Herkese merhabalar. Bugün size ek gıdaya başlayan bir annenin bebeği için neler alması gerekiyor ondan bahsediyor olacağım. Ek gıdaya başladığımızda da tabii en büyük heyecanımız bebeğimize nasıl vereceğiz, pütürüklü mü vereceğiz, yok blender mı yapacağız? Bir sürü soru işaretimiz var ama blender kullanmıyoruz bu durumda. İsterseniz küçük tencereler ve buharda pişiriciler alabilirsiniz. Ve bebek yemekleri pişirmek için hazır bebek ürünleri var. O tip bir buharda pişirici de kullanabilirsiniz. Ben genelde şu, şöyle bir ürün var. Mesela bunu bastırıyorsunuz. Mesela sebze koyduğunuz içine böyle ezebiliyorsunuz bununla. Bu, bu herhalde bunu Nook'tan almıştım. Böyle bir ürün kullanabilirsiniz. E, lazım olabilir. Onun dışında da esasında attığınızda böyle e, bunun gibi böyle devrilmeyen bir kap ya da benim şu ara en çok sevdiğim böyle silikon matları mama sandalyesine direkt koyabilirsiniz. Bunu böyle mama sandalyesine direkt koyduğunuzda bu, bu kendiliğinden buradan çıkmadığı için e, bebeğiniz tutup böyle bu tabak gibi atamayacak mama sandalyesine ve yapışık olacak. Üstüne istediklerinizi koyarsınız. Hem siz de yedirebilir hem de bebeğin kendi kendine B L V yapmasını da çok güzel destekleyebilen böyle silikon matları tavsiye ediyorum. Bunun dışında da pek burada gördüğünüz gibi bir sürü kaşığı, kaşığımız var. Farklı farklı kaşıklar. İlk etapta şöyle bir kaşık kullanıyoruz. Silikon olması bebeğin ağzını sağını solunu hani acıtmayacağı için bunlar kullanışlı. Bu tip böyle küçük ve ya şu tip kaşıklar da bebeğin kendini tutup kendi kontrolünü sağlayabilmesi açısından çok faydalı. Yine böyle bir kaşık çatalı takımımız var. Bu da esasında yine ilk günlerden itibaren kullanabileceğiniz güzel bir kaşık çatal. Özellikle çatalı ben bebek ek gıdaya başladığı zaman sekizinci aydan sonra mutlaka bir çatal sahibi olmasını ve böyle bunun gibi böyle sağına soluna batıramayacağı bir çatalı olmasını öneriyorum. Kendi batıramayacaktır ama siz yardım ederseniz bir zaman sonra dokuz onuncu ayda kendi de buna batırıp yediğini göreceksiniz. O yüzden böyle bir çatalınız olmasında fayda var. Şimdi suluklara geldiğimizde farklı farklı <clears throat> suluklardan göstereceğim size. Böyle isterseniz e, şurada görüldüğü gibi ya da bunun gibi böyle bir küçük bir bardakla da içirebilirsiniz. Bebeğin hoşuna gidecektir ama ilk etapta böyle iki yandan elini tutabileceği, kendi kavrayabileceği bir e, suluğun olmasını, alıştırma bardağı olmasını öneriyoruz. E, bunu e, bunun akabinde isterseniz sekizinci dokuzuncu aydan sonra böyle döndüğünüzde dökülmeyen su bardakları var. Böyle bir bardağa da geçiş yapabileceğiniz gibi. Bundan içmeyi beceremiyorsa normal biberonla vermenizi istemiyoruz ama böyle küçük su içmeler için hazırlanmış minik biberonlar var. İsterseniz bununla da bebeğinizi besleyebilirsiniz. Ee, genelde işte çorba yaptınız, yoğurt yaptınız, B L V yapıyorum. E bebeği ben bunu nasıl yedireceğim dediğiniz noktada da onları biraz sulandırıp böyle küçük bir bardakla bebeğinizi içirebilirsiniz. Kendi de biraz içer. Evet, biraz döker ama yine de çok eğlenceli olacaktır. Böyle bir e, şey işinize yarayacak. Bunun dışında da bu tip e, suluklar da e, bebekler için özellikle dokuzuncu aydan sonra pipetli olduğu için e, çok daha rahat kullanabileceğiniz e, suluklar da e, bebeğinizde ek gıda döneminde kullanıyorsunuz.
Ee, güzel bir önlüğe de ihtiyacımız var. Burada bir böyle bir cebinin olması da güzel. Yediklerinin bir kısmı buraya dökülür. Sonra buradan alır bebek. Böyle güzel olacaktır. B L V yapıyorsanız esasında etkinlik önlükleri dediğimiz, yani kollarının da içine girebilen bir önlük de bebeğinize kullanabilirsiniz. Dışarı giderken de her zaman için yanımızda bir böyle termal bir çanta işinize yarayacaktır. İçi böyle alüminyum olan. Yemeklerinizi, çorbalarınızı bunun içine koyup rahatlıkla koyup dışarıda taşıyabileceğiniz, hatta böyle bebek arabasının kenarına asabileceğiniz bir termal çantayı da ek gıda döneminde size lazım olacaktır. Ürünleri daha da çok çeşitlendirebilirsiniz ama bir böyle atıp kıramayacağı bir tabağı, işte iki bir güzel silikon kaşık çatalı, alıştırma bardağı, önlüğü ilk etapta sizin hayatınızı kurtaracak ek gıda ürünleri diye sayabiliriz. Umarım bu, bu döneminiz eğlenceli geçer. Mutlaka bebeklerinin mıncıklamasına izin verdiğiniz güzel bir ek gıda süreci geçirmeniz dileğiyle.